Abla niye insanların ziline basıyorsun, milleti rahatsız ediyorsun?
Şşş, sussana kızım, kimse bilmiyor. Sen niye beni ispiyonluyorsun ya? Unut bunu.
Abla ya şikayet ederlerse de polis gelirse o zaman ne yapacaksın? Ya seni nezarete atarlarsa?
Lina, ben sürekli herkesin ziline basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Sen merak etme. Ablam manyak dostum.
Kezban abla farkında mısın? Zil çalıyor.
Ay duydum Lina. Kesin babamdır, bir şey yok yani. Dur bakayım.
Ya Kezban Hanım, siz hiç utanmıyor musunuz? İnsanların ziline basıyorsunuz. Sabahtan beri karakola anons geliyor. Bizim zillere basıyorlar diye.
Memur bey şikayet mi ettiler? Onu ben yapmadım. Benim küçük tane yaramaz kız kardeşim var, adı Lina. Hep o yaptı.
Demek ki siz yapmadınız, kardeşiniz yaptı. Ama komşular şikayetinden vazgeçmeyecek. Kardeşinizi karakola götürmek zorundayız.
Peki cezası nedir?
Vallahi Kezban Hanım, bunun yatarı çok. Bilmiyoruz, karakolda öğreneceğiz.
Cezası çokmuş memur bey. Alın bu kardeşim.
Abi ben yapmadım. Kezban ablam yaptı, yalan söylüyor.
Arkadaşlar, sizce gerçek şüpheliyi mi yakaladım yoksa yanlış şüpheliyi mi yakaladım? Yorumlarda belirtir misiniz?